Merhaba arkadaşlar. Şimdi E Y T'den sonra emekli olmak isteyenlerin, hani bir yasa beklentisi olanların en çok beklediği, bugünlerde özellikle E Y T Derneği'nden sonra da kademeli emeklilik için yeni kurulan derneklerin çokça dilinde olduğu kademeli emeklilik sistemi, kademeli emeklilik yasası. Bunun için meclise tabii ki teklifler geliyor ve bu teklifler ara ara sosyal medyada olsun, haberlerde olsun, gazetelerde, televizyonlarda gündem olabiliyor. Yine bir teklif meclise gelmişti. Bu teklifin görüşmeleri yapılacak. Yarın öbür gün. Gerçekten de bu teklifle beraber yüz binlerce kişi emeklilik hakkına sahip olacak. Orada aslında hak edilmiş bir durum var. Bu tekrar düzenleme altına alınması gerekiyor. Şimdi C H P Karabük Milletvekili ve Plan Bütçe Komisyonu üyesi Cevdet Akay meclise bir teklif sunmuştu. Bu teklifte aslında hem Bağkur'dan emekli olmak isteyenlerin prim gün sayısı aşağıya çekilecek, hem de kademeli bir şekilde emeklilik hakları tekrar sağlanacaktı E Y T'den sonra. İsterseniz şimdi bir teklifin detaylarına bakalım. Daha önce de paylaşmıştık aslında. sekiz dokuz doksan dokuz ile on altı dört iki bin sekiz tarihler arasında, biliyorsunuz iki bin sekizde bir yasa daha yürürlüğe girmişti. Sigortalı olan vatandaşların kademeli emeklilik hakkı kazanması hedefleniyor bu teklifle beraber. Ayrıca bu teklifte esnafa, memurların prim ödeme gün sayısı dokuz binden yedi bin iki yüze düşürülmesi öngörülüyor. Akay, E Y T sonrasında doğan büyük eşitsizliğe bu yasayla aslında bir önüne geçmiş durumda olacak. Peki Sayın Bakan Işıkhan ne demişti? Emeklilik sistemimizde değişiklik planlanmıyor diyor. Şimdi daha önce de aslında bu E Y T'yi hatırlayalım. Ya bir seçim öncesi gelmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan E Y T veremeyiz. İşte üç yüz elli milyar mıydı? O zaman bir rakam çıkmıştı. Çok yüksek bir rakamdı. Böyle bir külfeti var denmişti. E şimdi geldiğimiz noktada ne yazık ki Sayın Mehmet Şimşek de arada sırada işte emekli maaşları ve E Y T külfet oluşturuyor diyor. Ama dönüp baktığımızda hesaplamalar pek de onu göstermiyor. Emeklilik sisteminde bir değişiklik planlamıyoruz. Kademeli emeklilik düzenlemesinin kısa vadede çıkma ihtimalinin düşük olduğunu değerlendiriyor Sayın Bakan Işıkhan. E, uzun vadede şimdi bazı S G K uzmanları var. Bunlardan bir tanesi baş uzman İsa Karakaş. T G R T Haber'de bir açıklama yapmıştı. Ne zaman çıkabilir? Kendisi de aslında bu yasanın çıkma ümidi yok diyordu. Sistem içerisindeki büyük adaletsizlik zamanla bu düzenlemenin zorunlu hale gelmesine yol açacaktır diyor. Zamanla. Ne kadar zaman? Benim beklentim iki bin yirmi yedi civarı diyor. E niye? Seçim var arkadaşlar, seçim var.
Emekliler, asgari ücretliler, öğrenciler, belki öğretmenler, atanamayanlar, polisler hepsi aslında bir nebze bu isteklerini seçim öncesi yerine getirtebilirler. E bu siyasilerin aslında bir durumu söz konusu. Şimdi şöyle bir toparlarsak. Hedef kitle sekiz dokuz doksan dokuz ile on altı dört iki bin sekiz arasında S G K girişi olanlar. Teklifteki değişiklik memur ve esnaf için prim gün sayısını dokuz binden yedi bin iki yüze. Bakanlığın görüşü sistemde değişiklik öngörülmüyor. Uzman beklentisi, Sayın İsa Karakaş'ın beklentisi de iki bin yirmi yedi yılına kadar düzenleme yapılabilir demiş. Şimdi beklemeye değer mi bu kademeli emeklilik sistemde? Sayın Akay'ın da aslında hemen tekrar edelim. Sayın Cevdet Akay'ın bu teklifi çok iyi. Umarız yakın zamanda değerlendirilir. Eğer kademeli emeklilik sistemi gelirse diyeceksiniz ki E Y T'liler ne kadar maaş alıyor ki? Evet haklısınız, maaşlar çok düşük. Ama en azından burada bir yenilmiş hak var. Burada bir kademeli emeklilik sistemiyle aslında bir günle, bir ayla, üç günle, beş günle araya giren bir on yedi yıl, yirmi yıl var arkadaşlar, on beş yıl var. Yani burada bir haksızlık var. Bu haksızlığın düzenlenmesi için de bence de kademeli emeklilik sistemi getirilirse çok iyi olur. Umarız yakın zamanda yeni gelişmeler olursa buradan da sizlerle paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.